Ali Zeki Osmanağaoğlu, bin dokuz yüz elli yedi Gördes, Muammeroğlu, İstanbul Diş Hekimliği Fakültesi, Elmas Keten kızıyla evli, üç kız. Hocamızı ağabeyim Osman Nuri Osmanağaoğlu vasıtasıyla tanıdım. iki Taksim on bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz Cuma. Ahmet Kömeli abinin evine yemeğe gelmişlerdi. Buyurdular ki, Efendi Hazretleri yatarken bir Ayetel Kürsi, üç İhlas, bir Fatiha, bir Muavizeteyn, üç İstiğfar, on La Havle okumamı emretti. O zamandan beri okurum. Dinimizde her meselenin kolaylığı ve çıkar yolu vardır. Bunların ayrı ayrı sevapları da vardır. Mesela mest üzerine meshetmenin ayrıca sevabı vardır. Herkes ömründe hiç olmazsa bir kere başkasından da istese mest giymelidir. Orada Abdülvehhab Efendi'nin Abdülhakim Efendi Hazretlerini tanıyışını anlattılar ve kendisini sevdiklerini söylediler. on altı on bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz Cuma. Babamların evinde yemeğe teşrif ettiler. İçeriye girdiler, daha yerlerine oturmadan kapının iç tarafındaki üstte asılan kabir resmine baktılar. Efendim, bu resimde Peygamber Efendimizin kabir resmi diye yazıyor. Bu resim Bursa'da Osmanlı sultanlarından birine, yani Osman Gazi'ye aittir. Bu resim yanlıştır, kaldırın. Oradan resim çekme imkanı yoktur. Kabrin dışında kapısız penceresiz bir duvar, onun dışında gene kapısız penceresiz bir duvar, onun dışında settare denilen örtü, onun dışında da bilinen demir parmaklıklar vardır. Kabri şerif görülmez. Sadece tepede küçük bir hava deliği gibi boşluk vardır. Oradan beş yüz sene evvel bir kuş düşmüş ölmüş. Onun çıkarılması için küçük bir kız çocuğunu belinden bağlamışlar, tepedeki delikten indirmişler. Orayı görmek yalnız o çocuğa nasip olmuş buyurdular. Sonra Nurettin Zengi'nin rüyasında görerek Peygamber Efendimizin mübarek naaşlarını kaçırmak isteyen zındıkları nasıl yakalayıp öldürttüğünü, o duvarları nasıl yaptığını ve altına kurşun döktürdüğünü anlattılar. Namaz vakti gelince beni imam yaptılar. Namazın duasında tesbihim bereketlensin diye hocamıza tesbihimi verdim. Onlar da kendi tesbihlerini çıkarmış bulundular ve kendi tesbihlerini bana verdiler. İlk defa böyle bir şey olduğu için o tesbihi çekmek çok güzel oldu. Duadan sonra edebe uyarak tesbihi iade etmek isteyince buyurdular ki, biz onu İmam Efendi'ye hediye ettik. Sonra ceplerinden bir hesap makinesi çıkararak Osman abime, bir tükenmez kalem çıkararak kayınbiraderim Macid'e, kurşun kalem çıkarıp Feyyaz abime verdiler. Babama vermek için herhalde bir şey kalmadı ki buyurdular ki, size de sevgimizi verdik.
Yemek esnasında soda arzu ederler mi diye sormuştum. Sonra buyurdular. Biraz sonra Mücahit abiye, bak Ali abin kime benziyor diye sordular. Mücahit abi de Mikail aleyhisselama benziyor dedi. Aferin, doğru bildin. Çünkü Mikail aleyhisselam rızıkları dağıtıyor buyurdular. Afganistan'daki mücahitlere hepimizin dua etmesi lazımdır. Kimin duası kabul olacağı belli olmaz. Dualar bir kabul olursa düşmanların topları tüfekleri patlamaz. Müslümanlar emirlerine itaat ederek yalnız kılıç ile harbetse bile muvaffak olurlar, buyurdular. yirmi bir Taksim on iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz Cuma. Osman abilerimizi teşrif ettiler. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilirken okuduğu, üzeri mushafın üzerinde kan olan kısmı Rusya'da, bir kısmı İngiltere'de, bir kısmı da Topkapı Sarayı'ndadır. Bunlardan biri nasıl olursa Ziya Bey'in fabrikasında çalışan birinin annesindeydi. Kadın ölünce oğlu bunu Ruslara sattı. Yavuz Sultan Selim Han sefere giderken yanında Ahmed İbni Kemal Paşa Hazretlerini de götürürmüş. Hocasının atının ayağından sıçrayan çamur Sultan Selim Han'ın cübbesine gelmiş. Hocası korkmuş. Sultan Selim Han demiş ki, cübbem hocamın ayağından sıçrayan çamurla şereflendi. Bunu ben ölünce üzerime örtersiniz. Ve hakikaten o cübbe yirmi sene evvele kadar üzerinde örtülüydü. Artık dökülmeye başladı diye bir kutuya kondu. Başucunda duruyor. Mavimsi bir kumaştır, buyurdular. İmam-ı Rabbani Hazretleri buradan Erzurum kadar uzakta bulunan Çeşti Meşayihinden Muiniddin Çeşti Hazretlerinin kabrini ziyarete gitmiş. Üzerinde örtülü bulunan elbiseyi türbedar İmam-ı Rabbani Hazretlerine vermiş. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Muiniddin Çeşti Hazretleri benim kefenimi bile hediye etti buyurmuş, diye anlattılar. Yine anlattılar ki, Eshab-ı Kiram zamanında münafıkların başlarından biri demiş ki, ne bunun yüzünden başımıza gelenler, zelili indirelim, azizi başa çıkaralım. Zeyd bin Erkam çocuk imiş. Bunu duymuş ve Peygamber Efendimiz'e söylemiş. Münafığın oğlu da Haris radıyallahu anh imiş. O da babasına, eğer böyle dediysen git özür dile, demediysen söyle demiş. O da korkmuş, inkar etmiş, yemin etmiş. Haris babasını öldürmek için izin istemiş. Fakat emir buyurulmamış. Münafık şehre girerken oğlu yolunu kesmiş. Ben zelil, o aziz demedikçe giremezsin demiş. Zorla böyle söyletmiş. Dipnot altmış altı. Hüseyin Hilmi Işık, Eshab-ı Kiram, üç yüz otuz dördüncü sayfa. Ve kendisini sevdiklerini söylediler. bir Taksim üç bin bin dokuz yüz seksen. Hocamızla birlikteydik. Ağabeyim M V B H için konuştular. Buyurdular ki, ben Bedir gazveatına katıldığım için memnunum.
Dipnot altmış yedi. Eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabalar, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgiliyse, artık Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah, kafirler topluluğunu hidayete erdirmez. Et-Tevbe yirmi dört. Hocamızla birlikteydik. Osman abilerimiz teşrif ettiler. Hep bazı mevzular konuşuldu. Buyurdular ki, İslamiyet ilim dinidir. İlmi kabul eder. Faydasız olursa kabul etmez. Herkesin gözünü kamaştıran apartmanları kabul etmez. Sıhhat yok, emniyet, rahat yok. Bahçeli mustakil ev ne güzeldir. Dinini kültürünü bilmeden Avrupa tahsili yapanlar, ekseri aileleri de yıkar, devletleri de yıkar. İran'da şahı yıkanlar da Avrupa tahsili yapanlardı. Abdülhamit Han dışarı talebe göndermezdi. Tıp fakültesini en modern hale soktu. Dışarıdan profesörler getirirdi. Son zamanlarda bazı kişiler Avrupa'ya kaçtılar. Mason oldular. Abdülhamit Han'ı yıktılar. Efendi Hazretleri, Abdülhamit Han halolundu, dünyadan refah ve huzur kalktı, kıyamete kadar da böyle gider, buyururdu. Allahu Teala buyuruyor ki, mealen, kafirleri birbirine düşürürüm, sevdiğim kimselere saldırmalarına fırsat vermem. Dipnot altmış sekiz. Hakim, El-Müstedrek ale-Sahiheyn, El-Fiten vel-Melahim, dokuz. Osman bin Said Dani, Es-Sünenül Varide fil Fiten, dört yüz on yedi. Suyuti, Cemol Cevamir Harful Lam, bin on dokuz. Allahu Teala buyuruyor ki, kafirleri birbirine düşürürüm. Sevdiğim kimselere saldırmalarına fırsat vermem. Dipnot altmış sekiz. Biz de bunun için rahatız. Bu karışıklıklar olmasa bu hizmetler olmazdı. Kitaplar satılmazdı. Onlar birbirleriyle uğraşmaktan bizi görmüyorlar. Bu hizmetleri yapanların önüne melekler kanatlarını serer. Allah'ın kullarına Allah'ın dinini ayaklarına kadar götürmek ne büyük zevk. Bizim kitaplar şimdi sadece demir perdeye gitmiyor. Libya'dan da ses çıkmıyor. Her ay pul parası üç yüz bini buluyor. Rusların Afganistan'a saldırmasıyla bazıları silkindiler. Bu faydalı oldu. Ruslar da saldırırmış dendi. Süleyman Efendi'nin talebeleri Arabiyatı yani Arabi ilimleri yerleştiriyorlar. Bundan memnunuz. Dipnot altmış dokuz. Buhari, Cenaiz doksan bir, Müslim Kader altı, Ebu Davud Sünne on sekiz, Tirmizi Kader beş, İmam Ahmet Müsned beş, beş. Her çocuk dünyaya geldiğinde İslam fıtratı üzerindedir. İslam terbiyesiyle yetişirse İslamiyet'i gene beğenir. Herkes İslam terbiyesiyle yetişse herkes rahat eder. Eskiden İslam kızlarında haya vardı. Şimdi aşılıp boyanıp serbestçe dolaşıyorlar.
İslamiyet ilim dinidir. İlmi kabul eder. Faydasız olursa kabul etmez. Herkesin gözünü kamaştıran apartmanları kabul etmez. Sıhhat yok, emniyet, rahat yok. Bahçeli mustakil ev ne güzeldir. Dinini, kültürünü bilmeden Avrupa tahsili yapanlar, ekseriye aileleri de yıkar, devletleri de yıkar. İran'da şahı yıkanlar da Avrupa tahsili yapanlardı. Abdülhamit Han dışarı talebe göndermezdi. Tıp fakültesini en modern hale soktu. Dışarıdan profesörler getirirdi. Son zamanlarda bazı kişiler Avrupa'ya kaçtılar, mason oldular. Abdülhamit Han'ı yıktılar. Efendi Hazretleri, Abdülhamit Han hal olundu, dünyadan refah ve huzur kalktı, kıyamete kadar da böyle gider, buyururdu. Allahu Teala buyuruyor ki, mealen, kafirleri birbirine düşürürüm, sevdiğim kimselere saldırmalarına fırsat vermem. Dipnot altmış sekiz. Biz de bunun için rahatız. Bu karışıklıklar olmasa bu hizmetler olmazdı. Kitaplar satılmazdı. Onlar birbirleriyle uğraşmaktan bizi görmüyorlar. Bu hizmetleri yapanların önüne melekler kanatlarını serer. Allah'ın kullarına Allah'ın dinini ayaklarına kadar götürmek ne büyük zevk. Bizim kitaplar şimdi sadece demir perdeye gitmiyor. Libya'dan da ses çıkmıyor. Her ay pul parası üç yüz bini buluyor. Rusların Afganistan'a saldırmasıyla bazıları silkindiler. Bu faydalı oldu. Ruslar da saldırırmış dendi. Süleyman Efendi'nin talebeleri Arabiyatı yani Arabi ilimleri yerleştiriyorlar. Bundan memnunuz.
otuz bir beş bin dokuz yüz seksen Cumartesi. Bizim evi teşrif etmişlerdi. Faiz ve zekat ahkamını en ince teferruatına kadar anlattılar. Sonra buyurdular ki, faiz vermemek için herhangi bir şey, kalem, kitap gibi bir şey, o faiz miktarı paraya bankada sözleşme yapan, imza atan kişiye satılır. Böylece aldığı kredi yanında faiz yerine o satın aldığı şeyin bedelini borçlanmış olur. Zekatta hile-i şer'iye, İslamiyet'e uymak için yapılırsa sevaptır ve lazımdır. Zekatı vermemek için yapılırsa haramdır. Vaziyeti bilen bir fakirle anlaşma yapılır. Ona zekat için altın verilir. O da altınları sahibine parayla satar. Fakir sonra parayı zengine hediye eder. Bu hile-i şer'iyedir. Zenginin parayı fakirlere dağıtması lazımdır. Bir sahtekar çıkar da parayı dağıtmazsa haram olur. Bankadan faizle para, zaruret için, evsiz, elbisesiz kalınca ihtiyaç olduğu kadar alınabilir. Müslümanlar iki çeşittir. Birincisi mallarıyla, canlarıyla İslamiyet'in yayılmasına çalışanlar. Bunlar mücahitlerdir. İkincisi kaitlerdir. Bunlar evlerinde oturan, namaza camiye giden, ibadetini tam yapanlardır. Bunlar da kıymetlidir. Fakat bunlara bir derece, mücahitlere bin derece vardır.
Nisa doksan beş doksan altı. Namaz için kalktığımızda kimin dişi sağlam diye sordular. Enver abi beni gösterdiler. Cübbe ve sargık giyince tam İslam kıyafeti buyurdular. Namazdan sonra kendi tesbihlerini göstererek bunu İmam Efendi'ye hediye edelim. İmamlık çok kıymetli, çok sevaptır. Kitaplar imam olun diyor, büyükler imamlık tehlikelidir buyuruyorlar dediler. Çünkü imamlık mesuliyetlidir. Herkes bu mesuliyeti yerine getiremez. Yemekten kalkarken maden suyu teklif ettim. Sonra buyurdular. Aradan epey zaman geçti. Ali Bey'e bir şey söz vermiştik. Neydi? Buyurdular. Elhamdülillah hemen hatırladım ve maden suyunu getirdim. on iki on iki bin dokuz yüz seksen Perşembe. Abimlere yemeğe teşrif etmişlerdi. Burgaz mağaralarına keşfe gitmişler. Vakit geç olmuş, dönecek vasıta yokmuş. Bir taksiye sormuşlar, o arabada İstanbul'a geliyormuş. Çok süratli gelmiş. Buyurdular ki, arabanın hızlı gitmesinden korkuyordum ama Efendi Hazretleri bekliyor, vakitte geç olduğu için hızlı gitmesini de istiyordum. Edirne kapıda indim. O arada akşam ezanı okunmaya başladı. Koşarak dergaha gittim. Namazı kılıp iftar sofrasına yeni oturmuşlardı. Önce akşam namazınızı kılın buyurdular. Sonra Burgaz'da neler gördüğümü sordular. Anlattım. O mağaralar nasıl meydana geldi biliyor musun? İstanbul'un surları neyle yapıldı? Surlar yapılırken Bizanslılar oralardan küreç çıkarırdılar. Bunları keşfine yaz buyurdu. Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurmuş ki, İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığında oradaydım. Ben üfledim, ateş söndü. Efendi Hazretlerinin ruhu da surlar yapılırken orada olabilir. Birden cevaplaması bunu gösterir. Yemekte Seyyid Taha amca vardı. Taha amcaya babamı tanıştırırlarken Mücahitler babası diye tanıttılar. Eshab-ı kiramdan Afra Hatun'a benzettiklerini söylediler. Afra Hatun'un üç oğlu varmış. Üçü de Bedir gazasında bulunmuş. Abdurrahman bin Avf'a gelip Ebu Cehil kim diye sormuşlar. O da işte şu diye göstermiş. Ebu Cehil'e ilk darbeyi vuran bu gençler olmuş. Taha amca gözlerinden ameliyat olmayı sordu. Biraz sabredin buyurdular. Sonra da şunu anlattılar. Efendi Hazretleri gözlerinden rahatsızlardı. Bazı talebeleri ameliyat olmasını söylediler. Efendi Hazretleri bir gün bana sordu, sen ne dersin bu hususta diye. Benimle istişare etti. Efendim, buradakilerin ihtisasları yoktur. Sizin onların eline teslim olmanıza dayanamayız. Neticesi de kat'i değil, dedim. Efendi Hazretleri de biz de öyle düşünüyoruz buyurdular. yirmi sekiz altı bin dokuz yüz seksen Cumartesi, Berat Gecesi. Onlara gitmiştik. Buyurdular ki, kitap satışına çıkan arkadaşlar birbirini çok sevmesini istiyoruz. Haramın haram olduğuna ehemmiyet vermeyenin imanı gider. Cuma hutbesinde imam komşu hakkından ve ehemmiyetsiz bazı şeylerden bahsetti. Bunları Hristiyanlar da söyler. Esas haramdan korunmaları için emri maruf yapması lazımdır.
Komşuları açık gezenin komşusuna bu şekilde gezmemesini söylemesi, emri maruf yapması lazımdır. Sözü geçenlere söylemezse imanı gider. İmam sadece namaz kıldıran değildir. Emri maruf yapması lazımdır. Emri maruf yapmazsa, haramları bildirmezse imamın da imanı tehlikeye girer. altı Şubat bin dokuz yüz seksen Pazar. Rumeli Kavağı'na Habil amcayla beraber hocamız teşrif ettiler. Habil amcaya çok şey anlattırdılar. Efendi Hazretleri Molla Fenari Hazretlerini ziyaret ettiklerinde Molla Fenari Hazretlerinin kabirden kalkıp Efendi Hazretleri ile konuştuklarını anlattılar. Yuşa Hazretlerinden bahsedilirken yerinin kesin belli olmadığını buyurdular. İstanbul'da birçok eshab-ı kiram kabri olduğu söyleniyor. Eyüp Sultan Hazretlerinden başkası kat'i değil. Çünkü diğerlerinin başka yerlerde de kabirleri var buyurdular. on iki sekiz bin dokuz yüz seksen Salı, Fıtır Bayramı'nın birinci günüydü. Evlerine kabul olunmuştuk. Gördes'e gitmek için izin istedik. İzin verdiler. Bu acı haber, bir de tatlı haberi duyalım buyurdular. Babam, dün araba aldık dedi. Arabaya dua ettiler. Buyurdular ki, tatlı haber döneceğiniz zamandır. Hepimize ayrı ayrı siz de gidiyor musunuz diye sordular. on iki dokuz bin dokuz yüz seksen öncesi. Pazarda hocamızı gördüm. Keşke elim boş olsaydı da yardım etseydim. Gerçi daha önce bir kere pazarda görüp yardım etmek istedim. Allah rızası için size hizmet etmek istiyorum desem de, bir erkeğin evinin ihtiyaçlarını alıp götürmesi çok sevaptır. Bizi bu sevaptan mahrum bırakmak istiyorsunuz buyurmuşlardı. Olsun, bir duaya sebep olur diyerek koştum, elimdekileri eve bırakıp pazarda onları aradım. Ama bulamadım. Evlerinin köşesinde bekledim, geçmediler. Nasıl olduysa zile bastım. Kapının penceresini açtılar. Siz miydiniz? Ortalık karışık, onun için kapıyı kilitliyoruz. Sizi içeri alayım buyurdular. Gidip içeriden anahtar getirip açtılar. Antreye girdim. Geçmiş olsun buyurdular. Bir şey anlamadım. Babanıza da geçmiş olsun dileğimizi bildirin buyurdular. Sonra hırsızın parmağı kapının kolundaki çiviye takıldı. Kanını durduramadı. Kanın telaşına düşerek hiçbir şey alamadı. Üç gün önce pazar günü evimize hırsız girmişti. Ortalıkta çok kan vardı. Bu kanlar nereden geldi? Bir şey çaldı mı diye merak ediyordum. yirmi altı on bin dokuz yüz seksen Pazar. Mücahit Bey sünnet oldu. Arkadaşları gruplar halinde evlerine kabul edip sohbet buyurdular. Onlarla topluluk halinde resim çektirdik. dokuz on bin dokuz yüz seksen Pazar. Muharrem'in ilk günü onlara yılbaşı tebriğine gittik, beraber resim çekindik. Enver abi bizim kitap satışı grubunu okudular. Hocamız, bütün mübarekler bu grupta toplanmışlar. Genç olsaydım ben de bu gruba girerdim buyurdular. İhlas Matbaacılık Şirketi'nden söz açıldı. Biz de beş bin liralık bir hisse koyalım buyurdular. Sonra hükümetin Müslümanlar hakkında hayırlı olmasına dua ediyoruz. Cuma namazını Akşemseddin Camii'nde kıldık. Hutbenin yarısında yetiştik. İmam gençti, hutbesi çok hoşuma gitti. Müslümanların esas yılı bu olduğunu, Müslümanların bu yılı kullanması lazım olduğunu anlattı.
Namazdan sonra imama sordum. Bu hutbeyi Diyanet'ten mi verdiler dedim. İmam kendi hazırladığını söyledi. Bunları anlatan kişiyi cehennem ateşi yakmaz dedim. Sonra biz çıktık. Akşama kayınpedere gideceklerdi. Satışlar bugün başladı. Biz satışa gidip geldik. Kayınpedere gittiğimde onlar çıkıyorlardı. Yılbaşı tebriği yapmayı sizden öğrendik diyerek latife yaptılar. Satış neticesini müjdeledim. Çok sevindiler. Mehmet Ağa'ya gidildi. Her tarafı gezdiler. Harmanda sohbet oldu. Burada sigara içmek yasak mı diye sordular. Sonra buyurdular ki, gıybet büyük günahtır. Gıybet edene mani olmak çok sevaptır. Birini içki masasına çağırsalar, haram olduğu için gitmese nasıl sevap kazanırsa, gıybet edene mani olmak da aynıdır, hatta daha mühimdir. Evliya kabirde haber alır. Efendi Hazretleri bize buyurdular ki, sana kız buldum, hiç kimseye nasip olmayan nimet sana nasip oldu. Hanımını, kayınpederini, kayınvalideni üzersen mezarda kemiklerim sızar. Bu ne demektir? Haber alır demektir. Burada büyüklerin ruhaniyeti var, onların feyizleri geliyor. Sıkıntısı olan burada rahatlar. Bu nimetin kıymetini bilin. Boş zamanlarınızda biriniz kitap okursunuz, diğerleriniz dinler. Hep kitaplar var, burada var. Gıybet etmeyin ki bizim kemiklerimiz sızmasın. Her yeri ayrı ayrı gezip çok beğendiler. Enver abinin odasında, bu oda hürmet uyandırıyor. Müslümanlar dışarıya karşı hürmet uyandırmalıdır. Temiz olarak İslamiyet'in sınırları içinde zamanın adetlerine uymalı, hatta saç, sakal, bıyıkta bile buna dikkat etmelidir. İslamiyet'in vakarını korumak için bu nimetleri dosta düşmana göstermek lazımdır. Yemekhanede kahve içtiler. Giderken bizi de arabalarına aldılar, eve kadar getirdiler. Biz satışı anlattığımız zaman çok sevindiler ve onlar bu kitapları okuyunca feyiz alacaklar, sevabı hepimize gelecek buyurdular.
yedi Ekim bin dokuz yüz seksen bir. Dişinde kaplama veya dolgusu olup Şafii mezhebini taklit eden imamın arkasında zayıf kaville namaz kılınabileceğini anlattılar. Alimlerin çoğuna göre kılınmaz, birkaç alime göre kılınır. Taklit etmediği biliniyorsa kılınmaz. Fakat araştırmak yok, tecessüs haramdır, hüsnü zannedilir. Namazdan sonra uygun olmadığı anlaşılırsa vakit içindeyse iade edilir. Vakit çıkmışsa kaza edilir buyurdular. Sonra Allahü Teala bu hizmetlerden razıdır, bu hizmetlere katılanlardan da razıdır. Bir kişi bu hizmetlere gelmekte gevşek davranıyorsa hatayı kendinde arasın, çok istiğfar etsin buyurdular. Dipnot yetmiş. Başka mezheplerdeki bir imama uymanın sahih olması için, uyanın mezhebine göre namazı bozan bir şeyin imamda bulunmaması, eğer varsa uyanın bunu bilmemesi lazımdır. Güvenilen kabil budur. İkinci kavle göre, imamın kendi mezhebine göre namazı sahih olursa, uyanın mezhebine göre sahih olmadığı görülse bile buna uyması sahih olur. Hüseyin Hilmi Işık, Saadetül Ebediye, iki yüz elli.
sekiz altı bin dokuz yüz seksen bir. Hocamıza yemek götürdüm. Orada buyurdular ki, büyükleri tanımak ve sevmek keramettir. Onların yolunda yürümek ayrı bir keramettir. Efendi Hazretlerinin sohbeti mektubata benziyordu. Bütün bu nimetler büyüklerin karşısında edipli oturmamızdandır. Öyle ki Efendi Hazretlerinin karşısında otururken yüzlerine bakamazdık. Yine buyurdular ki, hükümet zalim olup zulüm etse, Müslümanlar haklı olarak dahi isyan edemezler, haramdır. Şeyh Said hadiselerinde çok Müslümanın kanı döküldü. Efendi Hazretleri Şeyh Said için davasında haklıdır ama ahirette mesul olacak buyururlardı. Efendi Hazretlerinden duyduk diye kitaba yazamazdık. Efendi Hazretleri böyle buyurdu dersek ona dil uzatırlar. Bu meseleyi kitaplarda görünce Ehli Sünnet Yolu kitabına ilave ettik. Seyyid Kutup gibilerinin de hükümete isyan etmelerinin doğru olmadığını yazdık. on yedi altı bin dokuz yüz seksen bir Berat Kandili. Efendi Hazretlerinin resmini gösterdiler. Hayattayken on dört sene hizmetinde bulunduk, yüzlerine bakamadık. Yüzlerine şimdi resimden bakabiliyoruz. Çok heybetliydi, buyurdular. Sonra şunları buyurdular. Mezarda eshab-ı kirama komşu olanlar, ahirette onların sancağı altında haşrolunacaktır. Hazreti Halid Efendimiz, eshab-ı kiramın büyüklerindendir. Bedir'de bulunmuş, bütün muharebelerde bulunmuş. Ramazan-ı Şerif'te eshab-ı kiram oruçluyken üç yüz on üç kişi bin kişiye karşı harbettiler. Bu bile bile ölüme gitmektir. Peygamber Efendimiz emrettiği için seve seve harbettiler. Kitaplarda büyüklere karşı sevginin kıymeti okunarak öğrenilir. Keşke sevebilsek denir. Biz kitap okumadan içimizden bu sevgi gelirdi, yanardık. Bilmiyorduk ki meğer İslamiyet'in yarısı muhabbettir. Efendi Hazretleri buyururdu ki, mektubatın her yerini herkesin okuması doğru değildir. Öyle mektuplar var ki mesela halifesine hitaben yazılmıştır. Biz onları anlayamayız. Biz anlayacağımız yerlere okumalıyız. İslam ilimleri iki kısımdır. Birisi zaruri lazım olan fıkıh bilgileri, diğeri fudul yani fazla bilgilerdir. Şimdi din kitapları, imamlar fudul bilgilerle uğraşıyorlar. Zaruri lazım olan bilgileri bırakıp hikaye anlatıyorlar. Hikaye ile din öğrenilmez. bir Ağustos bin dokuz yüz seksen bir. Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerinin halifelerinden Gulam Muhyiddin Hazretlerinin hatıralarından okudular, şunları anlattılar. Dünyada rahat ve huzur aramak abestir. Şeyhü Ekber buyurmuş ki, istidadı olmayan feyiz alamaz. Bunu duyunca Gulam Hazretleri eyvah diyor. Çünkü orada Şeyhü Ekber Hazretleri misal olarak Ebu Talib'i gösterip Peygamber Efendimiz'den feyiz alamadığını söylüyor. Gulam Hazretleri de benim istidadım hiç yok diye üzüntüsünü Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerine anlatıyor.
Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri buyuruyor ki, Şeyh-i Ekber'in sözü bize göre kabule şayan değildir. Ebu Taliplerin feyiz alamayışı istidatsızlıktan değil, iradesizliktendir. Onlar irade etmediler, kabul etmediler ki istidatsızlık bahis mevzu olsun. Kadınlar ölüm korkusuyla dedelerinin dininden döndü diye ayıplar diye kabul etmedi. Sanki o kadınlar ölmeyecek. Nakşibendi büyükleri öyledir ki, taşa teveccüh etseler taş feyiz alır. İstidada bakmadan herkese feyiz verirler. Yalnız talep şarttır. Talep olmayınca feyiz olmaz. Mevlana Halit Hazretleri Bağdat'tan Delhi'ye gelirken yolda rüyada Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerini görüyor. Uyanınca bakıyor ki kalbi zikrediyor. Delhi'ye geldiğinde aynı rüyada gördüğü gibi Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerini görüyor. Yedi ayda mürşidi kamil olmuş. Sohbet esnasında Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerinin müritlerinden bir hanımın cenazesinin hazır olduğu haberi geliyor. Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri üzüntüyle biraz durduktan sonra, kuvvetli ihtimaldir ki bu yola bağlı olanlara kabir azabı olmaz buyurmuş. Kuvvetli ihtimal muhakkak demektir. Bir kadıncağız Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerine bağlanmak istermiş. Kocasıyla haber gönderirmiş. Kocası da unuturmuş. Kadın ölünce kocasının aklına gelmiş ve gidip söylemiş. Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri de kabul buyurmuşlar. O gece kadın kocasının rüyasına girmiş. Muradıma kavuştum, beni kabul ettiler demiş. Nakşibendi büyükleri ölüye diriye, kadına erkeğe, çocuğa büyüğe hepsine feyiz verirler. Yanında bulunmak da şart değildir. Uzaktan sevmek yetişir. Çeşdi tarikatına girmek için Mürşid-i Kamil'in elini tutarak intisap etmek şarttır. Nakşibend'de de uzaktan bağlanıp sevmekle intisap etmiş olunur. Onun için Mürşid-i Kamil bulamayan felanca şeyhe mi gitsin? Hayır, bu büyüklere bağlansın. Peygamber Efendimizin hırkayı şeriflerinin öpülmeyeceğini, teberrüken hürmet edilerek ziyaret edileceğini anlattılar. Buyurdular ki, aynı kabir ziyareti gibidir, çok gidilmez. Efendi Hazretleri ile gittiğimizde uzaktan saygı göstererek ziyaret ettiler, dokunmadılar. Halid bin Velid, Peygamber Efendimizin bir kılını sarığında taşıdığı için hep zafer kazandı. O kılı bir kere bile öpmedi. Ayak izi de aynıdır. Zaten ayak izi kesin belli değildir. Ama teberrüken, yani hatırlayıp bereketlenmek için hürmetle ziyaret edilir. Büyüklerin hırkası, gömleği, takkesi kullanmak içindir. Saklanılmaz. Karşısına geçip tapınır gibi yapılmaz. Bir doktor tanıdıklarının birkaç halini anlattılar. Efendim, bunlar keramet değildir. Bunlar papazlarda da olabilir. Keramet, büyükleri sevip bağlanmaktır. Başka keramet aranmaz, buyurdular.